yüz on dokuz yıl önce sekiz Ağustos bin dokuz yüz üç tarihinde ikinci Abdülhamit'in idam sehpasına gönderdiği iki Mehmetçiğin hikayesi. İkinci Abdülhamit döneminde Rusya'nın Manastır konsolosu olan Alexander Arkadievich Nüzhetiye Karakolu önünden geçerken karakolda görevli askerlerin kendisini selamlamaması üzerine askerlere hakaret dolu sözler etmiş, askerleri tokatlamış ve elindeki kırbaç ile vurmuştur. Bu durumu gururuna yediremeyen jandarma Er Halim tüfeğini konsolosa çevirerek konsolosu öldürmüştür. Konsolosun öldürülme sebebi tokat ve kırbaçtan ziyade beni iyi tanırsın, size böylesi layık alçak Türkler ifadelerini kullanması olmuştur. Bu ifadeler üzerine Er Halim tüfeğini konsolosa çevirerek Türk neferi de kendini döven Rus konsolosuna böyle tanıtır diyerek konsolosu yere sermiş, sermiştir. Halim Sivaslıdır. Manastır'da askerlik görevini yapmaktadır. Osmanlı askerlerine yabancı konsolosları selamlama zorunluluğu getirilmiştir. Konsolos haddini aşan tavırlarıyla bilinen Türk ahali ve askerlerine kötü davranışlarına defalarca tanık olunmuş birisi idi. İşte bu olay sonrası Ruslar çiçeklerle karşılandıktan sonra Manastır'da mahkeme kurulur. Dört gün süren yargılamalarda sadece Halim değil, yanındaki nöbetçi arkadaşı Er Abbas dahi idama mahkum edilir. Mahkeme sırasında mahkeme katibi olarak görev alan Enver Bey, sonradan İsmail Enver Paşa, hatıralarında bu durumu şöyle anlatır. Mahkemenin katibi olduğumdan verilen bu hükmün hiçbir kanuna dayanmadığını söylemeden geçemem. Askeri mahkeme böylelikle ismini sonsuza kadar lekeleyecek bir hüküm vermiş oluyordu. İki nefere verilecek ceza en fazla on beş sene hapis ve beş sene kürek olacaktı. Hüküm böyle verildikten sonra idare kararı idama çevirebilir ama askeri mahkeme haksız bir muamele yapmış olmazdı. Beklenti idamların saray tarafından hapse çevrilmesi yönündeydi. Zira Rus konsolosun haddini aştığı herkes tarafından bilinmekteydi. Ayrıca Osmanlı askeri üniformalı konsoloslara selam vermekle yükümlüydü. Oysa o gün konsolos sivildi ve Halim'in onu tanımaması gayet normaldi der. Bu mahkeme sadece Er Halim ve Abbas'ı idama mahkum etmemiştir. Bunun yanında kumandanlarına beş ila on beş yıl arasında değişen cezalar verilmiş, maktul hakkında kötü konuştukları gerekçesiyle de iki mülazım görevden uzaklaştırılmıştır. Yine Vali Paşa Fizan'a sürülmüş, Sadrazam ve Harbiye Nazırı Rus sefirini ziyaret etmiş, Rus sefiri bu özürü kabul etmemiştir.
Abdülhamit tarafından Rus çarına özür, taziye telgrafı çekilmiş, mahkemenin ne kadar hızlı yapıldığı hakkında bilgiler verilmiş. Ve son olarak da maktulün ailesine dört yüz bin frank ödenmiştir. Bu durum Enver Paşa'nın hiçbir zaman aklından çıkmamıştır. Yine Enver Paşa'nın hatıralarında bu olay hakkında geçen şu cümleleri de okuyalım. Bu sırada ortaya çıkan bir vaka büsbütün işi karıştırdı. Rusya hükümetinin Manastır Genel Konsolosu Monsieur Radovski askerlere taarruza rast geldiği yerde selam vermediğinden dolayı azarlamaya ve hatta bir topçu neferini darba kadar varmıştır. Nüzhetiye karakolu önünden geçerken orada bulunan jandarma neferi Halim, konsolos tanımadığından saygı göstermez. Konsolos bunun üzerine kırbaçla yürür. Nefer de askerlik namusunu korumak işi için ateş açar. Konsolos iki kolunu vücudunu delen bir kurşunla yere serilir. Silah sesi üzerine kışladan olay yerine koşmuştum. Nefer sakinliğini bozmayarak ben vurdum dedi ve silahını bana teslim etti. Derhal kurulan askeri mahkemede bulundum. Rusya sefareti baş tercümanı hükümete yaptığı hakaret bütün asabımı tahrik etti. Ah ne vakit iyi bir idare kurulacak, ne vakit bizi bu tahriklerden kurtaracak bir hükümet teessüs edecek diyordum diye bu olayı anılarında ele almıştır. Ne hikmettir ki bu olaydan iki yıl sonra Abdülhamit'e suikaste bulunan Belçikalı Edward bombalı bir suikaste bulunuyor ve bu suikaste yirmi sekiz kişi ölüyor, elli altı kişi yaralanıyor. Buna rağmen Edward affedilip cebine de beş yüz bin Osmanlı lirası konularak kendi memleketine gönderilmişti. İki erin idam edilmesi hikayesi tarihin tozlu sayfalarında kalmış durumda. Bu durum Enver Paşa'yı ömrü boyunca hiçbir zaman aklından çıkmayacak, çıkmayan bir olay olarak kalmıştır. İki ere de Allah'tan rahmet diliyoruz.